Elimizdeki soruda first derivative'i verilmiş bir fonksiyonun. Fonksiyonu bilmiyorum. Fonksiyonun türevi verilmiş. İkinci türevini bul diyor. F'in neye benzediğini söyle diyor. İkinci türevi bularak başlıyorum. Bu adamı da bir şöyle yazabilirim. X eksi iki var. X eksi beş karesi var. Yine hamallık işini size bırakıyorum. Ben önceden yaptım. İkinci türevi de böyle. Buradan sonra bu adamların nerede işaret değiştirdiklerine bakacağız, değil mi? Birinci türevin değiştirdiği yerler kritik noktalar. İkinci türevin değiştirdiği yerler inflection points. Şöyle. Yukarıdaki adamın şimdi şuradan critical points mesela çektik. X eşittir sıfır var. iki var. beş var. Şuradan da yine ne diyelim bunlara? Some important points diyelim. Bunların bir ismi yok. Ee, yine x eşittir beşte bir işaret değiştirecek. Bir de bu adamın köklerinde. Bu adamın kökleri de ben bunu ikiye böleyim. beş bölü iki. Tamam, burası x eksi ikinin karesi, değil mi? X eksi dört x artı dört olmalı. Artı dört dediğimiz sekiz bölü iki. Artı dört eksi üç bölü iki var yani solda. Bu eşittir sıfır. Yani x eksi iki sağ tarafa üç bölü ikiye attım. Artı eksi kökü koyduk. Yani x eşittir iki artı eksi kök içinde üç bölü ikiymiş. iki artı üç bölü iki, iki eksi kök üç bölü iki. Şimdi mühim noktalarımız bunlar. Table işine girebiliriz. sıfır vardı. Sonra iki eksi üç bölü iki olacak. Şurada bir iki olacak. iki artı kök üç bölü iki olacak. Bir de beş olacak. Heh, biraz aşağı alalım. Bunlar hangi, hangileri nerede sıfır alıyordu? Önce onları da işaretleyeyim de. Şunlar şurada sıfır. Buradan burada sıfır alıyor. Burada ve burada sıfır alıyor. Şimdi sıfırdan daha soldayken yeni birinci türevi. Burası eksi, eksi. Zaten böyle artı. Burası artı. Sonra sıfırda tek kökü var. Şimdi ikide bir kez daha işaret değiştiriyor ve beşte işaret değiştirmiyor.
Geldik ikinci türeve. Şimdi şu bölgede sıfırı koyarak işin içinden çıkabilirim. Burası beş, burası eksi beş oldu. Eksi değer aldı şu tarafta. Sonra tek root vardı, tek root vardı, tek root vardı. Habire işaret değiştirecek. Y'nin neye benzediğini şu yukarıdan görebiliyoruz. Değil mi? Hem concavity hem de increasing, decreasing bilgilerini kullanarak. Şurada increasing concave down. Decreasing concave down. Decreasing concave up. Increasing concave up. Increasing concave down. Ve increasing concave up. Şöyle maksimum var. Dönüm noktası var. Şurada minimum var. Yine dönüm noktası var. Şurası. Bu minimum. Şurada maksimum. Şimdi geldik. Ee, buradan şöyle geleceğim. Sadece burada türevi de sıfır olacak. Onun için burası böyle tam paralel olmalı. Şöyle gelecek yani. Değil mi? Birinci türev de sıfır. Ve aynı zamanda da dönüm noktası da var. Buna saddle point da deniyor. Çok önemli değil, bilmenize gerek yok. Sizin için saddle point hatta başka bir şey olacak galiba. yüz ikide öğreneceksiniz onu ama yani neyse. Ekstra bilgi. Şurada maksimumumuz vardı. Evet. Yaklaşık tipi de buna benzeyecek. Zaten soruda bize onu diyordu. Yani bize yaklaşık bir şey çiz. Burada tabii şeyler değişebilir. Yani bu adam daha yukarıda olabilirdi. Değil mi? Oranlar bayağı değişebilir. Sadece şurasının düz olması gerektiğini biliyorum. Dönüm noktalarının max ve min'in olduğu yerleri biliyorum.